Değişim sesleri arttı, kaos her geçen dakika büyüdü. on dört ve yirmi sekiz Mayıs hezimetinin ardından C H P'de sular durulmadı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun başını çektiği Zoom lobisiyle genel merkez arasındaki mücadele kıyasıya sürüyor. Her iki taraf için de kritik bir süreç yaşanırken kaosun gölgesinde C H P kurultaya hazırlanıyor. C H P'de önceki haftalarda başlayan ilçe delege seçimleri devam ediyor. Önceki hafta C H P İstanbul İl Başkanlığı'nda Canan Kaftancıoğlu'nun başını çektiği ve aralarında Eren Erdem'le Emir Sarıgül'ün de yer aldığı ekip gizli bir toplantı yapmıştı. Gizli toplantıda değişimcilere karşı delege üstünlüğünün nasıl sağlanacağı masaya yatırılmıştı. Ancak söz konusu ekip gizli toplantı yapsa da İstanbul'da üstünlüğü kaybetti. beş Ağustos on Eylül tarihlerinde yapılan seçimlerin İstanbul ayağında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na yakın adaylar, C H P Genel Merkezi'nin gösterdiği adaylara fark atarak kazandı. Söz konusu oylamaların önemli olmasının sebebi ise genel başkanın seçileceği en çok delegeyi İstanbul'un gönderecek olmasıyla örtüşüyor. İstanbul'da rüzgar Zoom lobisi lehine esse de Ankara ve diğer iller için aynı şeyi söylemek mümkün değil. Ankara'da da en çok delegeye sahip Çankaya, Kemal Kılıçdaroğlu'ndan yana tavır aldı. Ancak değişimciler Kemal Kılıçdaroğlu tarafından yoğun baskıya maruz kalan delegelerin seçimlere katılmadığını öne sürüyor. Delil olaraksa Ahmet Taner Kışlalı Spor Salonu'nun boş kalması, sadece iki bin iki yüz kişinin katılması gösteriliyor. Öte yandan Ankara kulisleri değişim savaşında Kemal Kılıçdaroğlu ve ekibinin yurt genelinde bir adım daha öne çıkması nedeniyle Ekrem İmamoğlu'nun adaylık yarışına girmeyeceğini konuşuyor.